Türk dünyası ekseninde yeşeren ümitlerin her alana yayılarak kutlu bir dilek gibi milli vicdanda mahfuz tutulan Türk Birliği'nin bu yüzyıl içinde mutlaka gerçekleşeceğini öngörüyoruz. Devir artık Türk devridir. Tarih ve kültür ve ortak değerler etrafında tezahür eden Türk kuşağı ve Türk devri, adaletin, barışın, huzurun, güvenliğin, refahın, istikrarın yakın gelecekteki cazibe merkezi ve sivrilen adresidir. Yeni yüzyılın lider ülke Türkiye yüzyılı olması konusunda tükenmeyen bir enerjiyle faaliyetlerimizi yoğunlaştıracağız. elli beş yıldır söylediğimiz şudur: güçlü M H P, güçlü Türkiye demektir. Gelen Türk asrıdır, gelecek, geleceğin gücü Türkiye Cumhuriyeti'dir. Geçmişimizden ilham alarak, yaşanmış ızdıraplı dönemleri unutmayarak, tarihimizin parlak sayfalarını geleceğin Türkiye'sine mutlaka taşıyacağız ve hatta aşma iradesi göstereceğiz. Türk'ün ve Türk milletinin kaderi neyse, Milliyetçi Hareket'in kaderi de birdir ve aynısıdır. Parti enflasyonunun yaşandığı günümüz Türkiye'sinde Milliyetçi Hareket Partisi köklü yapısıyla, kimlik ve kişilik kazanmış tecrübeli siyasetiyle, dünyayı A'dan Z'ye Türkçe kavrayışıyla, hayatı ve hadiseleri fikri kuşatmasıyla milli gönüllerde tat kurmuştur. Yeminli Türkiye düşmanları faaldir. Ülkemizde operasyon çekilmektedir. otuz bir Mart iki bin yirmi dört tarihinde Türk milleti operasyon maşalarına hesap soracaktır. Merkezi yönetimle uyumlu yerel yönetimlerin tesis ve tecellisi Türkiye'nin gücüne güç katacaktır. Cumhuriyet Halk Partisi'nin yeni adresi Kandil'dir. Dem C H P'yi kafa kola almış, tehditlerle zincire vurmuştur. Özgür Bey erkenden havlu atmış, nihayet çuvallamıştır. Cumhur İttifakı devlete sahip çıkacak, vatana sahip çıkacak, bayrağa sahip çıkacak, demokrasiye sahip çıkacak, milli kaynaklara sahip çıkacak, istiklale sahip çıkacak, Türkiye yüzyılının mimarı olacaktır. Hedefimiz dağlarında teröristlerin, Meydanlarında bölücülerin, ovalarında sivil maskeli terör yandaşlarının cirit atmadığı, yoksulluk, açlık, işsizlik ve sefaletin Türk milleti için bir kader olmadığı, emeğinin ve alın terinin karşılığını alamayan işçi, memur, esnaf, emekli, köylü ve çiftçinin kalmadığı, kanunsuzluğun kol gezdiği, kadına şiddetin, hırsızlığın, gasp ve kapkaççılığın sokaklarına hakim olmadığı, vurguncuların ve soyguncuların milli servetimizi talan etmediği, okullarına toplumsal şiddetin, uyuşturucu illetinin ve ahlaki çöküntünün girmediği, milli değer ve hassasiyetlerin saygı gördüğü, milli çıkarlarının siyaset tüccarları tarafından peşkeş çekilmediği, Avrupa Birliği komiserlerinin tepeden bakamadığı, Türk milletinin hor ve hakir görülmediği, etnik köken, dil ve din farklılıklarına bakılmaksızın bütün vatandaşlarımızın, Türk milletinin eşit ve onurlu bireyleri olarak huzur, güven, refah ve mutluluk içinde bir arada kardeşçe yaşayacağı bir Türkiye'dir ve Türk devridir. Cumhur İttifakı olarak başaracağız. bir Nisan'da demlenen değil, devleşmiş bir Türkiye'ye uyanacağız. Ayırmadan, ayrışmadan, canla başla Türkiye için çalışacağız. Önümüzdeki dönemde gündeme alınmasını ve mutlaka bağlanmasını temenni ettiğimiz dokuz öncelikli konu başlığı vardır ve bunlar arasında ilk sırayı yine yeni bir anayasa yazımı almaktadır. Milliyetçi Hareket Partisi yüz maddelik yeni anayasa teklifiyle hazırlığını çoktan tamamlamıştır. İkinci olarak devlet ve toplum düzenini Baş Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemiyle tam manasıyla uyumlu hale getirecek yasal düzenlemeler yapılmalıdır. Üçüncü olarak nimet ve külfet dengesini isabetle kuracak bir vergi reformu hayata geçirilmelidir. Dördüncü olarak Büyükşehir Belediye Kanunu, Belediye Kanunu, İl İdaresi Kanunu ve Köy Kanunu yeni ihtiyaçlar ve idarenin bütünlüğü çerçevesinde ele alınmalıdır. Beşinci olarak terörle mücadele eklemlenen ve bölücülüğün etkisiz hale getirecek milli bir strateji oluşturulmalıdır. Altıncı olarak toplumsal şiddete sıfır tolerans gösterecek bir mücadele planı hazırlanmalıdır.
Yedinci olarak etik ve ahlaki ilkeler kapsamında toplumsal yozlaşmaya sebep olan sosyal medya başta olmak üzere dizi filmlere, ekonomik sömürü çarkını dön-, söndüren, döndüren fırsatçılara, inanç istismarına çanak tutan merdiven altı yapılara etkin denetimler uygulanmalıdır. Sekizinci olarak başta İstanbul olmak üzere şehirlerimizin altyapısı güvenli hale getirilmeli ve mevcut riskli yapıların dönüştürülmesine hız verilmelidir. Dokuzuncu olarak da devlete yuvalanan, varlığımızı ve birliğimizi riske atan, hala aktif olan kripto damar ile FETÖ benzeri her türlü yapının kararlılıkla ve kesinlikle üzerine gidilmelidir. İhanetlere karşı dikkatli olmazsak yıkım mukadderdir. Hilelere karşı uyanık olmazsak hayal kırıklığı kaderdir. İftiralara ve kirli senaryolara karşı tedbirli olmazsak bozgun kaçınılmazdır. O halde ayrılıklara karşı birleşmenin yanında durmalıyız. Dağılmaya karşı güç birliğinin peşinden koşmalıyız. Çürümeye karşı öze dönmenin arayışında olmalıyız. Zalimlere karşı mazlumların safında buluşmalıyız. Yanlışa karşı doğrunun şemsiyesi altında toplanmalıyız. Türk ve Türkiye yüzyılı muhterisler aracılığıyla değil, millet sevdalıları eliyle inşa ve ihya edilecektir. İşte bu sevdalılar hamdolsun Milliyetçi Hareket Partisi ve Cumhur İttifakı'nda kucaklaşmıştır. Aziz milletimiz ucuz fırsatçılık ve takiye yapanlarla, geçmişinin kefaleti ve şehadeti altında dürüst ve ilkeli siyaset yapanları mutlaka tefrik edecektir. Milliyetçi Hareket Partisi ile Cumhur İttifakı'nın yeri ve konumu bellidir. Milli değerlerimize ve toplumsal ahlakımıza yönelik tehditlere karşı dik ve kararlı duruş sergileyen yegane siyasi irade Milliyetçi Hareket Partisi ve Cumhur İttifakı'dır. Bugüne kadar yaptığımız bütün tespit ve uyarıların doğru ve yerinde olduğu yaşanan gelişmelere somut olarak ortaya çıkmış, haklılığımız milli vicdanda Allah'a şükür tescil edilmiştir. Bizim yüreğimizde Allah inancı, arkamızda şehitlerin hatırası, önümüzde milletimiz, gönlümüzde vatan sevgisi, yanımızda dava arkadaşlarımız vardır. İnancımızı bir kez daha tekrarlıyorum. Yılmayacağız, yıkılmayacağız, başaracağız. Hepinizi en derin sevgi ve saygılarımla Cenab-ı Allah'a emanet ediyorum. Sağ olun, var olun, ne mutlu Türk'üm diyene.